CHP'nin 17. ve 22. dönem Adıyaman Milletvekili, hukukçu ve yazar Ahmet Sırrı Özbek, Adıyaman'da düzenlenen imza gününde deprem sonrası kentin kültürel hayatını ve arşiv belgesel niteliğindeki son kitabı Sırları Taşlarında Saklı Şehir Adıyaman'ı anlattı.
İmkansızlıklar içerisinde böyle bir teşebbüste bulunması,
Yaşar Kırtasiye'de gerçekleşen etkinlikte Özbek, Adıyaman'ın tarihini, kültürünü ve yaşadığı zorlukları dile getirirken kentin yeniden ayağa kalkması için kültür ve sanatın önemine dikkat çekti.
yani ulusal
Etkinlikte yaptığı konuşmada Ahmet Sırrı Özbek, Adıyaman'ın deprem sonrası yaşadığı zorluklardan bahsetti. Kültür ve sanat etkinliklerinin toplumun moralini yükseltmede önemli bir rol oynadığını belirten Özbek, Adıyaman'ın daha geniş çapta ulusal ve uluslararası alanda tanınması için bu tür etkinliklerin devam etmesi gerektiğini vurguladı.
deprem şehri yerle bir etmiş. Bu şehirde yeniden insanların ekmeğe, suya, yaşamaya, barınmaya ihtiyacı varken kültür etkinliklerinden bahsetmek biraz zor. Ama buna rağmen Adil Bey'in bu yokluklar içerisinde, bu imkansızlıklar içerisinde böyle bir teşebbüste bulunması, en azından Adıyamanlı yazarları bir araya toplaması falan güzel bir davranış. Umarım devamı gelir. Daha geniş çapta uluslararası, yani ulusal medyada yerini alan yazarlar, çizerler, ressamlar, heykeltıraşlar da şehrimize ilgi gösterirler, sergiler açarlar, konferanslar düzenlerler. Çünkü bu insanların ciddi biçimde morale de ihtiyaçları var. Morali ancak kültür ve sanat etkinlikleriyle yükseltmek mümkün olur. Umarım bunlar da gerçekleşir. Ama yeterli mi derseniz tabii ki yeterli değil. Bu kadar yokluk içerisinde bu her şey yeterli demek zaten doğru değil. Onun için devamını istemek bize düşer. Umarım devam eder bunlar. Tabii şöyle bir şey <laughs> yani şimdi biz yazdığımız için söylemiyorum. Bugüne kadar Adıyaman'la ilgili yazılmış en detaylı kitap o. Hem arkeolojik olarak hem tarihsel olarak, tarihsel süreç olarak hem bir gezi rehberi hem bir turizm rehberi, arkeolojik bir kaynak, bir Adıyaman'la ilgili önemli bir kaynak eser o. Ama şanssızlığı şu oldu, bu kitabın çıkışından sonra büyük bir deprem felaketi yaşadık. Ve o deprem nedeniyle herhangi bir etkinlik falan yapamadık. Yani sergiler, o kitapla ilgili ilk sergisini Adıyaman'da yapmıştık. Fotoğraf sergisini biliyorsunuz. Siz de gelmiştiniz. İkinci sergiyi Ankara'da yaptık. Üçüncü sergisini de İstanbul'da yaptık.
Çok yoğun ilgi gösterildi. Çok yoğun talepler oldu. Ama deprem bizim o kitapla ilgili yapacağımız etkinliklerin hepsinin önünü kesti. Yapmadık, yapamadık, içimizden gelmedi yani. O kadar acının içerisinde bir kitabın tanıtımına falan zaman ayıramazdık zaten. Doğru da olmazdı. Umarım hak ettiği yeri bulur yani. Çünkü bayağı ilgilenen, o kitaptan bahseden, bizi her gördüğünde o kitabın adını söyleyen insanlar duyuyoruz yani.